Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar ben Adel Kalemcilik'te daha önce zincir emirle bir satış yapmıştım. Şimdi şöyle göstereyim hemen. Bakın ben zincir emirle bir satış yapmıştım bu Adel Kalemcilik'te. Şundan bak. Bırak la şunu. Ha. Bakın arkadaşlar göstereceğim. Şöyle bir yukarı doğru geleyim bakın. kırk bir buçuktan ben satmışım bunu ama e, zincir yapman, zincir emir yapmanın bir e, şeyi var. E, bu da e, zincir emir yapmak için önce alış girmeniz gerekiyor. Bakın alış girmeniz gerekiyor. Sonra da satış gidiyorsunuz o fiyatın altına inerse satsın diye. Şimdi benim kırk bir zincir emir yapmak için kırk bir buçuktan aldığım o lot benim portföyümde canımı sıkıyor. Kırmızı diyorlar, diyorum ne kırmızı ne diyorum ya. Bakıyorum bir lot bir sürü zarar olmuş. Bakın bir lottan ne kadar zarar etmişim. Bir lottan ne kadar zarar etmişim. Dedim ben bunu bir ortalama düşüreyim de şunu kurtulayım ya. yüzde yirmi beş zarar gözüküyor, tamam mı? Dedim sinir bozucu. Bir lot bir lot ama o portföyümde duruyor, bir yer kaplıyor. Dedim ben bundan bir kurtulayım. Zararına satmak da istemedim. Şimdi takip ediyorum. Niye zararına satayım? Bir lot bile olsa sonuçta kırk bir kırk birden kaça inmiş la? kırk birden otuza inmiş. Niye boş boşuna on bir T L zarar edeyim arkadaşlar? Bir ekmek parası bir ekmek parasıdır. Yani on bir T L için satılma on bir T L zarar etse ne olur diyorsunuz da yani on bir T L'de on bir T L'dir yani param niye boş harcayayım? Şimdi arkadaşlar ben ortalama düşürecektim buradan. Şimdi takip ediyorum. Düşmeye başlamış. Bakın tam hareketli ortalamada otuz altmış sekiz, otuz altmış sekizi, otuz altmış sekizi kaybederse arkadaşlar yirmi sekiz doksan sekize kadar bekle, gelmesi beklenir. Takip edeceğim de bu kağıdı. Ben de sizlerle benim bu kanalda hiçbir gizlim saklım yok arkadaşlar. Ne yaparsam arkadaşlar size bilgisini veriyorum. Siz, yani otuz altmış sekiz destek noktası kaybederse yirmi sekiz doksan sekize gelmesi beklenir. Ben de bu ortalama düşürmek için takip ediyorum kağıdı. Şimdi R S I'ına da bakalım. Küçül, iki kere tıkla. Heh. R S I'deki destek noktasında ne çizelim? Burası var. Sonra zaten buralar var. Takip edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Herkese bol kazançlar dilerim.